Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar sizlerleyiz. Değerli takipçilerimiz, Türkiye denizden tüm unsurları yok edecek. Artık güç bizim elimizde. Hem savaşta hem de barışta. Değerli izleyenler, Türkiye'nin ilk yerli savaş gemisi T C G Anadolu'nun Türk Silahlı Kuvvetleri'ne katılacağı gücü ve ilk etapta hangi bölgede vazife icra edebileceğine dair uzmanlar özel değerlendirmelerde bulundu. Türkiye'nin savunma sanayi ve güvenlik anlayışındaki dönüşümün önemli bir vesikası olan çok amaçlı amfibi hücum gemisi T C G Anadolu düzenlenen törenle Türk donanmasının hizmetine girdi. Savunma Strateji ve Güvenlik Uzmanı Yusuf Alabarda, T C G Anadolu'nun hem savaş zamanı hem barış zamanı önemli görevler üstleneceğini duyurdu. T C G Anadolu'nun iki özelliğine dikkat çeken Alabarda, bu gemi hiç kuşkusuz kendi içinde iki özelliği barındırıyor. T C G Anadolu çok maksatlı amfibik çıkarma gemisidir. Bu anlamda içerisinde tanktan zırhlı personel taşıyıcısına ve zaha dedikleri amfibik hücum araçlarına kadar birçok şeyi taşıyabiliyorlar. İçerisinde hastanenin ve ameliyathanenin olması yardım faaliyetlerinde de kullanılması açısından son derece kritik dedi. Türkiye hukuksuz bir şekilde F otuz beş programından çıkarılınca gemiye Kızıl Elma ve Bayraktar T B üçlerin konuşlandırılması kararı alındığını söyleyen Alabarda, Türkiye bunu planlanırken İspanya'nın yaptığı gibi üzerinde bir uçuş pistinin bulunması itibariyle F otuz beş B tipi dikey iniş kalkış yapan uçakları konuşlandıracaktı. Fakat daha sonra F otuz beş programından çıkarılınca Türkiye bu boşluğu F otuz beş B yerine Kızıl Elma ve T B üç dedikleri insansız hava araçlarıyla donatmayı düşündüğü ifadelerine yer verdi.